Oynayacağız mı? Bravo. Bravo.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Oğlum bu halin nedir ya? Ha?
Baba.
Bu nasıl bir yemek yemektir ya? Ha?
Yapma annesi lütfen.
B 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 Danda. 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 Şaka. Şaka. Dudu. Da.
Evet, ne yapıyorsun?
Yamaç ne yapıyorsun? Çalışıyor musun ya?
YouTube beğenilerini mi takip ediyorsun?
Çalışıyor musun?
Kaç abonen var Yamaç? Ha? Beğenmişler mi seni? Çalışıyor.
Yamaç hadi gelmeden hadi hadi oğlum hadi.
Ne oluyor orada?
Hadi.
Baba, baba, baba.
Aa.
Kim yaptı? Kim yaptı?
Yamaç yaptı.
Baba mı yaptı?
Yamaç yaptı tabii ya.
Sen ne yaptın böyle?
Ben yapacak halim yok yani. Yamaç yaptı.
Sil mi? Ben gelmeden silecektin.
Sil sil işte onu demin yap dedim yapmadın. Sil sil bir an önce sil anneye yakalan. Al onu bırak. Bırak. Aa indi. <laughs> İndi mi? Sen şişir. Üfle. Üfle. Çok üfle çok.